Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve Papers, Please bölüm 12'ye devam ediyoruz arkadaşlar. Çocuk felci tekrar birleşik FET'te demişler. Yalnızca tani dedim abi. Yalnızca tanımı yoksa fazlası mı? Magazin ve politika demişler. Ücretsiz bir gazeteymiş. Yeni öğrendim. Kaçıncı bölümden sonra? Bu arada şarkım değişti, yok. İşe git diyelim. Aralık 15 1982'deyiz. Abi şurada kırmızılar duruyor. Bunlar ne iş? Ne alaka? Görevimiz önem arz ediyor ve sorumluluk sahibi olmayı gerektiriyor. Bütün prosedürleri layığıyla yerine getirin. Hep öyle yapıyorduk. Ne alaka şimdi? Oo, güzel kadınmış. Şu değişik, şu neye benzediğini anlayamadım. Sıradaki, hadi bakalım bugün biz ne aç lan? Kepenk açamıyorum. Abi kepenk anca açıldı. Hoş geldin abi. Geliş amaç ziyaret mi edeceksin? Kime edeceksin ziyaret? Bana mı ziyarete geldin? 70 boyda kilo uyuşuyor. 2 hafta sürecekmiş. 2 hafta. Bunun süresi tamam. 84. Pasaport şeyleri uyuşuyor, numaraları. Hunik Joseph. Hunik Joseph uyuşuyor abi. Sen de her şey uyuşuyor. Yalnız 12-19 zaten kısa süreli veriyor. Keçi sakalında var. E tamam o zaman. Çalışmaya falan da gelmedin. Sen de bir sıkıntı yok. Seni içeri alalım abim. Hoş geldin. Hadi güle güle. İşlerini hallet. Sıradaki gelsin. Çıp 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 çıp. Ah ezik, yine mi sen geldin? İstemiyorum bir şey. Yapmayacağım. Khaled iki ezik ajanını öldürdü. Başka bir suikastçı daha geliyor. Kırmızılı. Şunlar la bu. Arstotzka'daki ezik hakkında tüm bilgiyi sahip. Risk alamayız. Onu bugün öldürmelisin. Sana bu fırsatı sağlayacağız. Yakalanacaksan ama Arstotzka'nın iyiliği için bu fedakarlığı yapmalısın. Ailen güvende olacak. Ya al git. Al. Oo, anahtar verdi. Ama öldürmeyeceğim. Sıradaki gelsin. Almayacağım hatta anahtar. Dokunmadım ben o anahtarı. Parmak izim çıkmasın. <laughs> Abla sen daha önce gördüm la. Sen kopya kopya gelip duruyorsun. Giriş izni olacaktı bunun. Nerede o? İlave kimlik bulundurmak zorunda. Nerede o kimlik? Niye vermiyorsun? Hayata hayata. Bir şey desen hayata yani. Kısa saç 67, boyun 1.76 değil ya. Ya değil abicim, niye böyle kandırıp duruyorsunuz insanları ya? Korista City harita. Neresi bu? Birleşik Federasyon. Çok az geliyor Birleşik Federasyon'dan artık insanlar. Nedense.
<clears throat> Bunlarda sıkıntı yok. Yelena Strinska diyor. Strinska Yelena. Buradakine de benzemiyorsun. Geri kalan her şey uyuşuyor. 2 ay mı kalacaksın? Bakayım. 2 ay duracak. Tamam. Tamam. Sende de bir sorun yok. Sebep niye çıktı la? Verdi ya. Al. Al hadi. Hadi işini gücünü gör. Sıradaki o kırmızıya gelmez ki abi, biz onu öldüremeyiz. Yetişmez o bugün yani. Abla mısın sen? Nasıl bir şeysin? Abo. Aktarmalı yolcuyum diyor. 49, 1.67, bir iki gün kalacakmış. Genelde aktarmalılarda sorun olmuyor ama senin de gözlük olacakmış abla. Senin de gözlük yok. Ne ayaksın sen? Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun diyor. Görmüyorum gözlüğünü. <laughs> Bunlar harbiden bir salaklık var bunlarda. Ver şunu. Allah Allah. Veri uyuşuyormuş. Orada kim yazıyor onu o zaman? Ben ne bileyim. Kadın Mergerius diye bir yer vardı. Obristan'da 84, 24 bayağı yaşlıymış bu ya. XXX ile başlıyor. Abicim <laughs> pasaport numarası bu nasıl bir şeydir? <laughs> Tamam. Tamam, sıkıntı yok abla sende al. Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun diyor. Gözlüğün sanki. Sıradaki lütfen. Sıradaki çık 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 çık. Evet. Ve de oradan geliyorsun. Kısa dalgalı saç. Yalnızca 2 gün kalacak. Burada 3 ay yazıyor. O ne iş? Dur. Nasıl uyuşmuyor? Aa, affedersin 3 ay diyecek şimdi de. Bak işte bunu ben sevmiyorum abi. Niye bize bunu yaptırıyorlar? Lodovskaya Jesse diyor. Lodovskaya Jesse. KXX, XX'lere doyacağız herhalde bugün ya. Ziyaret 83. Bedor kadın 50. Tamam orası güzel. 54 kilosun. 1.59 boyun var. Harika. Bir sıkıntı yok. Giriş izni böyle olacaktı zaten. Alalım seni madem. Sıkıntı yok sende, al. Al hadi. Sıradaki lütfen. Abi arka taraf daha çok dolması lazım herhalde. Boşluk aldılar bizim buradakinde. Şunu şöyle doldurayım. Sen, ooo, nasıl bir şey bu? Göç için mi geldin? Shingleton'a mı gidiyorsun la? Shingleton'dan mı geliyorsun pardon? BNCI, Alexander Michelson, Michelson ya da her neyse göç için sürekli göç edeceksin ha. 61, 1.80 gözlüklü, gözlüğünde var, tamam. Şapka var burada, şapka yok, ne iş? Uyuşuyor, tamam neyse. Ben de bahane arıyorum ya bir yerden tutunayım diye. İyi güzel, madem sıkıntı yok al geç. Şehrine de pek bakmadım ama neyse sıkıntı yoktur herhalde. Sıradaki lütfen. Ceza da gelmedi, harika. Abi suçlu gelsin, gözaltına alalım ya.
Kaç günlük? 2 gün. Hayata. Hayata 2 gün dedik demek. Her şeye hayata diyorlar. Burada diye evrak verdiği zaman da hayata diyor. Ben çözemedim bu olayı. 82. Kısa kıvırcık saç. Tamam. Set Zurlo. GPU diye başlıyor. GP. GPU. 16. Yarın bitiyor la bunun süresi. Neyse. Yurko City. Kolechia'da öyle bir yer vardı. Yurko City tamam. Al abi al. Hadi. Hadi güle güle. Arkadaşlarına selam söyle. Sıradaki lütfen. Yanlış amaç bildirildi. Abicim ne alaka ya? Frank Gates. 6 ay duracaksın. Çok değil mi 6 ay sana ya? Haydi. Hayır. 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 Of, indirdim. Geç de olsa indirdim abi. Oh hele şükür. Yalnız sürekli erken bitiriyoruz günü bunların yüzünden ha. 85 oldu. Biraz bir 10 kuruş daha ekledik. 10 kredi daha ekledik paramıza. Duvar dayanabilir mi? Sınır güvenliği sürekli sorgulanıyor. Sorgulansın abi. Ben varken hiçbir şey olmaz. Aralık 16.982. Bak yine teşekküre geliyor. Yine de insan yine de bize yardım etti falan filan. Açayım da gelsin. Gelmedi la. Yeni gelişen olaylar yüzünden Altan bölgesinde yaşayan arstotzka vatandaşlarına şüpheyle bakılmaya başlandı. Hadi canım. Bir bakanı işbirliği yapmanızı teklif etti. Kabininize el koyulan dokümanlar için bir çekmece eklendi. El koyma prosedürü için gerekli bilgiler kural kitabına eklendi. Altan bölgesinde yaşayan bütün arstotzka vatandaşlarının belgelerini el koyun. Ciddi misin? Pasaportuna el koyulduğu halde başka bir kuralı ihlal etmediyse yolcuya geçiş hakkı verilebilir. Nasıl vereceğiz onu? Pasaport müsaadere belgesi pasaporta el koyulduğunda kullanılacaktır. Abicim çok saçma yalnız ya. Aa, amcamızı arıyorlar. <laughs> Amca seni vallahi gözaltına verdim ben. Hadi sıradaki gelsin artık. Şu sarı anahtar önde dursun da. Altan bölgesi ha. Arstotzkalı hemen tabii ki de. Ha bu bizim mühendis değil miydi ya? Paradisna. Barrier Gonzalo, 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 Vezzono, 87 1 83 dün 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 dün. Bunun pasaportuna el koysak mı ya? Ben mi yanlış anladım? Neyse bir sıkıntı yok sende. Altan bölgesi değil mi? Al. Hadi sıradaki gelsin. Bakayım şu kural kitabını bir daha okuyayım. Şurada o ya. Bak işte. Bütün Arstotzkalılar demedin ki sen. Öyle mi dedi yoksa?
Yüzünden Altan bölgesinde yaşayan Arstotzka vatandaşlarına şüpheyle bakılmalı. Altan bölgesinde yaşıyor diyor. Yaşıyor diyor. El koyun pasörü gerekli. Yaşayan bütün Arstotzka, yani bütün Arstotzkalıları yapacağız o zaman. Ama o pil azalmış. Dur ablam dur. Seni de beklettim ama kusura bakmayasın. Tamam. Bundan sonra hepsini şey yaparız abi. Yasaklarız o zaman. Boson diye bir yer var mıydı? Hemen bakalım. Republic'e. Biraz yavaş hareket etmeye başladım sanki. Bostan varmış bak. Bosan. Dur şunu şöyle alalım. Sen kimi yiyorsun abla? Hı? Sen kimi yiyorsun? Gözaltına gideceksin. Hiçbir fikrin yok. Benim fikrim var. Al götürün bunu. Fikrim o. Allah Allah. Dışarı. Sıradaki lütfen. Lütfen lütfen. Gelsin sıradaki. Hoş geldin abi. Tombik abi. Yalnız 2 gün sürecek. Kelleşme demiş. 100 kilo maşallah, yüzü ilk defa görüyorum, şu yüze bakar mısın? 1.77 boyu var. Bayağı kilolu yalnız. Vedor. Kolechia. Kolechia. Vedor var. Tekla. Tekla Giglielo. Giglielo. Çok değişik soyadlar var abi bunların ya. Hadi sen de içeri alalım. Al hadi. Hadi güle güle. Fotoğrafın falan uyuşuyor da son kullanım tarihine çok bakmadım ama umarım sıkıntı yaşamayız. Sıradaki. Sıradaki gelsine gelsine hey. Sıradaki gelsin. Yine geldi ezik. Ne diyorsun? Bugün ne diyorsun sen? Elimizdeki fırsatı kaçırdık. Kırmızılı adam kurtarıldı. Artık Koleçya'daki ezik ajanların hedef alıyor. Planımız buna göre yapmalıyız. Bana ne abicim, ben sizin ekibiniz değil, ekibinizden değilim ki. Al git. Hadi git. Siz uğraşın. Allah Allah. Ala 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 ala. Oo geldi. Profesör geldi. Geçiş yapacaksın. 2 hafta kalacaksın. Kısa kıvırcık saç tamam. Enkyo vardı. Kadın mısın sen? Hadi canım. Allah, ben erkek sandım sen ama. 61-68 boyun var. Biraz uzun sanki ama. Nikola Sonkiro. Sonkiro! Japon musun sen? Enkyo 84 42 impor V L L L L her şey uyuşuyor L L L. Al git. Hadi. Hadi sıradaki. Sıradaki gelsin. Gelsin mi sıradaki? Gelsin. Lütfen. Ah, bu da suçlu değilmiş. Arstotzka. Evet, sizin pasaportunuzu el koyuyoruz.
Diğer kimliğine el koyuyor muyuz? Yok. Sadece pasaport. Tamam. Diğer geri kalan hiçbir şey sıkıntıda değilse diye bakamadım. Pasaportunu da aldık. Bırak gittik. Paradizne bakayım hemen. Paradizne vardı. 84 05 50. Kadınsın. Arstotzka. Tamam. Alın bunu. Girişini basalım şöyle. Hadi abla. Hadi sıradaki. Bu kağıt ne? Anlarsın. Öyle gezeceksin. Evet, sıradaki. Harikaymış bu iş ya. Sıradaki gelsin. Gelin. Arstotzkalı gelsin. Pasaportlarınızı alayım. Fantezi yapacağız. Pasaportlarınızı yakacağızsın. Aktarmalı yolcusun. Nora Higrigowski. Henrigovska. Oo, nasıl bir soyadı? Kısa saç. 51 kilo. 1.65 boy. Biraz uzunsun boyuna göre ama. Yurko City. Kadın. Ha, fotoğrafla uyuşmuyor. Gözleriniz uyuşmuyor. Göz çekik la buradaki. Bana ne, parmak izi ver. Ver bakayım parmak izini. Uyuşmasın, uyuşmasın. Ah, lanet olsun, eski diyor. Eskiden gözün çekik de sonradan mı açıldı senin gözler? O nasıl bir şeydir abi? Her türlü şey görüyoruz da böylesi de Allah Allah. Neyse. Sıradaki gelsin. Lütfen. Lütfen hızlanalım. Çık çık çık. Amcamız geldi. Hemen gözaltına alıyorum amca ben seni. Hiç kusura bakmayacaksın. Vallahi işte amca sen busun. Polise deli gibi para veriyorum. Bülten çıkmazsan dediler. Söz verdiler ama bu devirde dostlara da güven olmuyor artık. Kusura bakma amca. <laughs> Onlara yine küçük bir sohbet edeceğim. Senin işin de çok zor bu arada. Uyuşturucu satmayı tercih ederim dedi. Abicim yapma şunu ya. Hala uyuşturucu satarım diyor. Amcamız paket. Sıradaki gelsin. Gelsin. 2 hafta sürecek. Birkaç hafta sürecek değil mi? Birkaç hafta, tamam. Buna bu uyuşuyor. Fotoğraflarınız da uyuşuyor. Yurko City College'de var. Erkek 18, tamam. Süresi dolmamış daha. London Drost. Drost London. 72 boyun var mı? Var. Tamam abi. Sen de sorun yok. Hadi. Hadi güle güle. Sıradaki lütfen. Bugün iyi iş yapıyoruz. Gözaltımız da var. Hızlı ilerliyoruz. Kimseden de bir tane ceza aldık ama onda çok sıkıntısı yok. Göç mü edeceğim? Nereye gideceğim acaba? Sen abi bu şey değil mi ya? Barcelona'nın defans oyuncusu değil mi? Adını unuttum. O lan bu. Sen uyuşuyor mu lan bununla?
Bunda uyuşuyor mu? Uyuşuyor. 78 kilo. 1.70 boy. Samuel Ramischowski. Ramischowski. Sürekli göç möç. Tamam. Sende de sorun yok abi. Hadi. Hadi güle güle. Sıradaki gelsin lütfen. Alo, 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 alo. Ne? Geçersiz cinsiyet mi? Hadi canım, bakmadım ki cinsiyetine. Hadi be. Bu olmadı ama. Antegra. Bizim gibi yeşil bunların pasaportu da. Arstotzkalı sandım. 60 gün kalacaksın. Ne, ziyaret falan mı? Ziyaret, tamam. Pvguce. Pvgu Evan Mghomvski. Mghomvski. 90. Boyunda uzun bayağı, kilonda bayağı iyi. Sakal, top sakal birazcık uyuşmuyor sanki ama uyuşuyormuş. Neyse. Antegral çok az geliyor, o yüzden seni bir kontrol edelim. Antegre. Otter Gross. Otter Gross varmış, tamam. Tamam abi, sende bir sorun yok. İsmin de uyuşuyor. Erkeksin de. Hadi abicim. Hadi güle güle. Sıradaki lütfen. Lütfen gelin. Hele şükür ceza yemedik bunda da. Evet, son adamı da yetiştim gördüğünüz gibi. Az kalsın kaçırıyordum bunu. Şimdi seni adam akıllı şöyle bir bakalım. Kontrol edelim iyice. <clears throat> 90 gün duracaksın. Çalışmaya geldin. Çalışma izni de var zaten. 66 kilosun. 1.78 boyun var. Valenki Bernadette diyor. Valenki. Volanki. Volanki. Bernadette 2 TL, tamam. Fotoğrafında uyuşuyor. Impor'da Tsunkeido diye bir yer vardı. Impor Tsunkeido. Çalışma. Yalnız burada 90 gün dedin sen ama burada 6 ay diye geçiyor. Yanlış mı biliyorum ben? Neden? Aa, affedersiniz, yarım sene kal. Yanılmışım. Yarım sene kalacaksın ha. Hay ben sizin yanılmanıza. Başka bir problem yok herhalde ya. Şuna bakalım. Mimarmış. Harika. Güzel mesleğin var ablam. Hoş geldin memlekete. Sen gibi iyi insanlara ihtiyaç var. Çalışın, üretin, büyüyelim. Evet. Bu kadar basit. Bugün de böylece tamamlamış olduk. Daire mevcut. Şimdi geçebiliriz herhalde 6. Sınıf daireye. Çünkü paramız var. Yalnız bütün parayı vermiş oluruz abi. Yapalım. Geçelim. Geçtik abi. Artık 6. sınıf dairede oturuyoruz ve burada bu bölümü bitiriyoruz tabii ki de. Birleşik Federasyon salgın hastalıklarla boğuşuyor demişler, kontrol altındaki hastalık 3. öcünü almaya geldi. Neyse, bu zaten bir sonraki bölümde olacak arkadaşlar. Şimdilik izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Ve serinin devamı için de tabii ki de yine destekler için yorumlarla, paylaşımlarla, beğenilerle destek olmayı unutmayın. Kanalımıza yeniyseniz abone olun tabii ki de. Ve bir sonraki harika videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve benimle kalın.